Gacha Elif kanalından merhabalar arkadaşlar. Orada. Şimdi karakterimizi değiştireceğim ben. Evet. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Burada karakterlerimiz var.
This one's on the house.
Dur bir saniye.
Ready for composting. Oh. Awfully sorry. A little strong. New customers. This one's on the house. I'm ready to serve. Awfully sorry. Oh. A little strong. Ready for another? Bottoms up.
Geçelim. Şimdi bu oyuna gireceğim. 2 dakika, oyun başlayınca başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, başladık. İnternet çekmiyor. Evet, hep böyle oluyor bu oyunda. Oyunu yeniden yüklesem mi acaba ya? Ama karakterler gider ya. Aa, öldürdüm birini lan. Ah, öldürdüm. Geçen sefer başladım böyle yapmaya. Bak bak, yavaş yavaş gidip geliyor ya. Evet arkadaşlar. Bir tane çıkan bir yere çıktım. Çıkıyor işte, orası da çok. Hayır, 9-10 olacaklar ya abi. Yenileceğiz. Evet, yenileceğiz, yenileceğiz. Hayır ya, yenildik ya. Doğamadık bile. Yenilgi. Evet arkadaşlar, yeniden yükleyip silip yükledim. Şimdi karakterlerin hepsi gitti. 2-3 tane karakter almıştım ben. Yeniden yükledim. Sonra bir iki el oynadım. Bu karakterleri aldım. Oho. Şimdi yeniden bu karakterleri almak var bir de. Jot. Gel bakayım. Civciv. Sana diyorum. O yüzden durak. Ay pardon arkadaşlar, pardon.
Tamam, geri girelim. Brawl Pass. Ne kadar da elmasım vardı ya. Arkadaşlar, bir şey duydum. Bunu gece 3'te oynayınca şunun bir tane şeyi varmış. Kardeşim neymiş? Değişik bir tane daha varmış. Ten rengi değişikmiş. Sallatma ne oluyormuş böyle? Nerede? Heh, bak şu. Şu şu. Sallatma ne oluyormuş? Oyuna karışıyormuş. Neyse pardon. Şimdi kamerayı açacağım. Evet, açtım. Şu şöyle koyayım. Nereye koysam lan? Koyamadım bir türlü bile. Şunu alalım. Oyna.
Who's ready for pain?
Anne niye ekran gittiler? Şey. Ben bu oyunu oynamıştım. En son da. Neyden şey oldu? Yine internet çekmiyor. Tam bunda daha güzel çekiyor. Az önce oynadığımda hiç güzel çekmiyordu. Evet. Ben şimdi
My mommy!
ya. Neyse.
Brawn and beauty.
Seni dövdüm. İsmimi değiştirdim. İsmimi Laif aslında ismi. Değiştirebiliyor muyum? Ha, değiştirebiliyormuş. Ben basıyorum ya. Heh, tamam. Evet. Ne lan? Hayır, ben istemiyorum. Gizlilik falan. Tamam. Adım. Lan yazmadım mı? Arkadaşlar bilgisayardan da bu videolar Neyse ya, geri dön. Arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatacağım. Başlatacağım bir daha. Bu videoluk bu kadar yapacaktım. Bayağı yapacaktım da internet çekmiyor burada. Diğer odaya da gidemiyorum. Dedem uyuyor. O yüzden şimdi bu videoyu kapatacağım. Başka bir oyuna gireceğim. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yanına otur, nasıl gelsin?